Kardeşini ben vurmadım diye. Peşimden ayrılmıyor. Anladın mı?
Sevda!
Yine mi sen?
Kardeşini vuran adamı buldum. Biraz konuşalım mı?
Seninle konuşacak bir şeyimiz kalmadı artık. Beni rahat bırak. Lütfen.
Ali, ben senin masum olduğunu biliyorum.
Sağ olun Duygu Hanım.
Biliyorum. Engel olamadığın bir şeylerin içine çekildin. Bir belaya bulaştın, kurtulamıyorsun. Ama ben sana güveniyorum. Yine de bütün bunların altından kalkacağını biliyorum. Bütün belalardan kurtulup eskisi gibi bu mahallede huzurla yaşayacağını biliyorum.
Sen bana ne söyleyecektin?
Biraz yürüyelim mi?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.